Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ve ufevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Euzu billahil azim ve bi vechil kerim ve sultanihil kadim min şerri şeytanirracim. Elhamdülillahillezî arsele rasûlehu beşîran ve nezîrâ. Vessalatu vesselamu alâ men ahyed dîne ba'de en kâne esîrâ. Ve alâ âlihi ve ashabihil mukaddimin alel hayri ve lev asîrâ. İlemu enne afdalel kitâbi kitâbullah ve afdalel hedi hedi Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve sellem ve şerrel umuri muhtesâtuhâ ve külle muhtesin bid'a ve külle bid'atin dalâle ve külle dalâletin finnâr. Ve bis senedin muttasile nebi sallallahu aleyhi ve selleme ennehu kal. Evet, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir hadisinde de şöyle buyuruyor. Ecalül behaim kulluha minel kummel kummel vel beragis vel cerat vel hayl vel bigal vel devab kulluha kulliha vel bakar ve gayri zalik acaluha fit tesbih. Fizen qada tesbihuha qabadallahu ervahaha ve leyse ila melekil mevti min zalike şey'un. Sadaka Resulullah. Hayvanların hayvanların ecelleri. Ecel süre demek. Ecel. Mesela borç verirsin birisine, üç ay sonra alacağım dersin. O üç aya ecel derler, süre. Bize de Allah dünyayı göndermiş. Allah hepimize uzun ömür versin. Ama ezelde takdir edilmiş herkesin bir ömrü var. Biz bunu bilmiyoruz. Bu ömrü şimdi söyleyeceğiz. Kimse aşamaz. Eksiltemez, aşamaz. Bu ömrü tükettik mi işte bu ömre ecel deniyor. Ecel, süre. Bu tamamlandı mı? Azrail Aleyhisselam kapıyı çalacak. İrci'i, dön bakalım hadi. O dünya işi bitti. Dön bu tarafa. İrci'i. Evet, dön bakalım diyecek. Kur'an'da var bu. Hepimiz bu tezgahtan geçeceğiz. Azrail Aleyhisselam bizim ruhumuzu kabz edecek. Ee, Hayvanlarınkini ise bu hadis-i şerifte öyle söylüyor. Hayvanların ecelleri tesbihlerine mesela bit, pire açıklama yapmış. Çekirge, at, katır, hayvanlar, yeryüzünde yürüyen hayvanlar, devap, küllü, sığır ve başkası, haşerat, kuşlar, yılanlar, çıyanlar hepsi ecalühâ fit tesbih, tesbihine bağlıdır. Şimdi buradan bir şey daha çıkarıyoruz. Her şeyde bir hikmet var. Her hayvanın görevi var. Tesbih çekiyor. Hatta Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Beni İsrail peygamberlerinden birisi uyuyormuş, pire ısırmış uykuda. Onu öldürmeye kalkmış. Demiş ki Allah diyen bir yaratığımızı niye öldürmek istiyorsun? O seni uyardı diyor. Teşekkür etsene. Horul horul uyuyacağına kalk dedi <laughs> diyor. Üstelik tesbih çeken bir yaratıktır. Niye öldürüyorsun? Yani her Allah'ın yarattığı hayvanın demek ki Allah'a karşı bir görevi var. Demek ki Allah bize hayvanları e, efendim kurban kesin, et ihtiyacınızı karşılayın, sırtına binin, çit sürün, yününden yararlanın. Var Kur'an'da bunlar. Derken bileceksin ki o hayvan da sen nasıl namaz kılıyorsan o hayvanın da bir tesbihi var. Eğer ihtiyacın yokken onu kesersen tamam, onlar bizim emrimizde musahhardır. Kainatta olan her şey bize musahhardır. Ayı istediğimiz kullanabiliriz. Dine hiç aykırı değil. Efendim şimdi Merkür'e gidecekler, Mars'a gidebilirler. Orası insanlığın emrindedir. Musahhardır. Her şeyi musahhar kıldık diyor. Gidin kendi emrinize kullanın diyor Allah. Çalış sen de git. Hayvanlar da bizim emrimize verilmiştir. Bizim faydamıza verilmiştir. Onların görevi budur. Onun için yaratılmışlardır. Onun için hani hayvanları sevenler değeri güzel. Güzel. Tabii hayvanı seveceğiz. Allah'ın rızası yaratan, yaratılana şefkatle kazanılır. Hayvanlar bunların içinde dahil. Yaratıklara şefkatle kazanılır. Bayezid Bestami Hazretleri'nin sözlerinden birisidir bu. Şey de böyledir, hadis de böyledir, din esasları da böyledir. Ama, ama efendim kurbanı niye kesiyoruz demeyeceğiz. Bizim Kur'an'ımıza göre kurban kesmek görevimiz, dini vazifemiz, Peygamberimiz kesmiş görevimiz. O hayvan da zaten görevi o. Bize bunun için yaratılmış. Bizim yararımıza, yararımız için yaratılmış. Yani bu, bu böyle de aşırı gitmemek lazım. Kurban keseceğiz. Allah'ın emri olduğu için, Peygamberin emri olduğu için keseceğiz. Neden yani Allah'ın kana ihtiyacım var falan demeyeceğiz. Allah'ın namaz kılmaya da ihtiyacı yok. Oruç tutmaya da ihtiyacı yok.
Allah biz oruç tutsak bir şey kazanmıyor. Tutmasak da kazan, kaybetmiyor. Bizim için oruç tut, tutmamak böyledir. Bizim içindir. Onun için böyle aşırılıklara da gitmeyeceğiz. Gitmeyeceğiz. Ee, hayvanlar, hayvanları demek ki keserken, e, kullanırken bunların da Allah diyen birer yaratık olduğunu, Allah dediğini bileceğiz. Şimdi buradan isterseniz şuraya atlayabiliriz. Şimdi adam kamyon şoförü, başkaları da yapıyor. Camı açmış, bir kere tehlikeli bir şey cam açmak. Ağzını yılıkabilir. Doktorlar öyle söylüyor. Açıyor. Sigarayı içiyor. O da hiç iyi değil ya. Kenara atıyor. Devlet ta İtalya'dan para vererekten fidan getirmiş. Dikmiş kenarlara. Otlar kuruyunca yanıyor. O paralar yanıyor. O kadar mı sadece? Kıra gidiyor, sigarayı atıyor, gidiyor işine. Muazzam çamlar yanıyor. O kadar mı? Hayır. Onun altında yananlar hayvanlar da var, böcekler de. Bak tesbihleri var diyor peygamber. Her hayvanın tesbihi. Allah diyen dili yakmış oluyorsun. Sigara içen adam, rastgele şuraya buraya sigarayı atan adam, Allah diyen dili yakmış oluyorsun. Nasıl hesabını vereceksin? Dikkatli ol. Evet, o hayvanlar bizim hizmetimize verilmiştir ama tesbihleri vardır. Lüzumsuz yere zulmen öldürürsek bakın hesaplar ne kadar çok artıyor. Bunları hep düşünmeliyiz. Hep düşünmeliyiz. Evet, bunların ecelleri tesbihlerine bağlanmıştır. Tesbihleri Allah'ın verdiği görev biterse ölür. Kimisini otomobil çiğner, kimisini işte ormanda yangında yanar. Bitmiştir onun tesbihi, bitmiştir. Kimisini sen giderken basarsın, öldürürsün. Kimisi telefon direğinde ikinci, ikinci tele gagası deyiverir, orada yanar düşer vesaire vesaire. Tesbihi düşmüştür. Dikkatimi çekmiştir. Mina'da birkaç kez gördüm. Ee, güvercinler gördüm. Çok beni duygulandırdı. Güvercin düşmüş, ölmüş. Kıbleye karşı gagasını yere batırmış, öyle kalmış. Kıbleye karşı, Kabe'ye karşı ölmüş. Bunu da birkaç kez gördüm Mina yolunda. Mina Arafat yolunda gördüm. Yani onlar da Allah diyor, onu söylemek istiyorum. Onlar da Allah'ın e, görevli, görev verdiği yaratıklardır. Ona göre hayvanlara muamelende bunu, buna dikkat edeceksin. Evet, tesbihleri bitti mi? Feyzen kasa, feyzen kada tesbihuha, kabadallahu arvahaha. Ruhlarını Allah kabzeder. Ve leyse ila melekil mevti min zâlike şey'un. Azrail aleyhisselam bunlarla uğraşmaz.
Azrail Aleyhisselam insanlara geliyor. Onların ruhunu almaya gelmiyor diyor. Ee, bu hadis-i şerifte, bu hadis-i şerifte efendim bu hadis-i şerifi Ukayli, Ebu Şeyh, e, Hazreti Enes'ten nakletmiş. İbnül Cevzi bu hadise çatmış. Diyor ki Gümüşhaneli Hazretleri, İbnül Cevzi'nin hadisler hakkındaki görüşleri aşırıdır, kale alınmaz diyor. İtibar edilmez diyor. Onda yazmış bakın, aldığı hadisin kim ne demiş onu da ben diyor doğruluğuna inandım, istihare yaptım, doğruluğu kesinleştikten sonra yazdım. Bazı adamlar bunu, bunu da bildiriyor. Bilimsel usul budur. Ben bunun doğruluğuna inandım ama böyle diyenler var, ben de duyuruyorum. İşine gelmiyorsa sen almazsın. Ben okudum hocamızın şeysini, aynen duyuruyorum. Bu hadisin İslam temel prensipleriyle hiç aykırı bir anlamı yok. Evet, hiç aynı anlamı yok. Ee, İmam Kurtubi de isterseniz on dördüncü cildin doksan üçüncü sayfa. Ben de araştırdım yani. on, Kurtubi tefsirinin on dördüncü cildinin doksan üçüncü sayfasında bu konuda bilgi var. Aynı kanaatı, aynı hadisi kabul ediyor. Aynı şekilde görüşler bildiriyor. Evet, e, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin e, bu hadisinden biraz daha açıklama yapabiliriz. Biliyorsunuz hayvanlar, vahşi hayvanlar var, ehli hayvanlar var. Kur'an-ı Kerim'de ehli hayvanlar, yediğimiz hayvanlar var. Yününden yararlandığımız, sütünden yararlandığımız, kimisine binersiniz diyor, gidemeyeceğiniz yere binersiniz. Hep bunlar Kur'an'da var. Bu Elmalı Hoca'nın, Hamdi Yazır Hoca'nın Hak Dini, Kur'an Dili, Yeni Meal Türkçe tefsirini bunlarda ok- okuyabilirsiniz. Bu benim verdiğim bilgileri Türkçe olduğu için onu, onu atıfta bulunuyorum. Hem resmi te- tefsirdir. Ee, şimdi bazıları vahşi dağlarda yaşarlar. E işte o vahşiler de görüyorsunuz televizyonlarda ceylanı gelip kapıyor, karnını doyuruyor, gidiyor. O zavallı canımız acıyor orada. Düzen var bir. Cenab-ı Hakk'ın kainatta bir düzeni var. Böyle kurmuş Kur'an düzeni. O gelecek, onu yiyecek. İşte şimdi e, e, Tekirdağ'da e, buğdaylara o süne hastalığına karşı ilaç attıkları için Trakyalılar yılan kalmamış. Yatak odalarına, yataklara kadar fare geliyor. Allah'ın işine karışma sen. Yılanlar tüketmişler, fareden illallah diyorlar. Nereye soksalar bir fare zıplayıp çıkıyor. Bu işler Allah için Amerika'da böyledir. Amerika'da bizim gibi ilaç kullanmıyorlar. Ben gittim gördüm. Amerika'da ilaç kullanmıyor. Sinekleri öldürmüyor. Biz Florida'da yemeği yiyemedik sineklerden, sivrisinekten. İlaç attırmıyor, yasak. Çünkü sivrisineğin bu dengeyi sağlamakta bir rolü var.
Onu azalttıkları zaman hububatın rekoltesi düşmüş. Buğday verim vermemiş, arpa verim vermemiş, mısır verim vermemiş. Onun için hiç ilaç attırmıyorlar. Yılan çoğalırsa fareyi çoğaltıyor. Fare çoğalırsa yılanı çoğaltıyor. Dengeyi yine Allah'ın kurduğu dengede sağlamaya çalışıyor. E, dünyanın en ileri teknolojisi orada. Yani şimdi ben de burada arz ediyorum. İşte yılanları öldürdüler. Bir de fareden kurtulamıyorlar. Dengeyi muhafaza etmek. Efendim şimdi bu hayvanlar da insanlar gibi görevi var ya, birbirlerine karşı onlar da davranışlarında sınırı aşıyor mu, aşmıyor mu? Onlar da hesaba çekilecekler. Çekilecekler. Mahşerde Efendimiz buyuruyor ki boynuzlu koyun boynuzsuz koçtan hakkını alacak. Ne de, diyecek ki on, onun silahı e, boynuzsuz koyun boynuzludan hakkını alacak. Kabaş deriz biz ona, kabaş deriz. Boynuzsuz koç diyecek ki onun silahı fazlaydı, bana zulmetti, hakkımı isterim. Aynen böyle. Kendisine tanınan sınırı geçtiyse onlar da hesaplaştırılacaklar. Öyle bir gün gelecek. Sonra onlar toprak olacaklar. Cennete girmeyecekler. Cennete ancak Salih Aleyhisselam devesi, İbrahim Aleyhisselam işte oğlunu keserken gelen koç, cennetten gelen koç gibi, Üzeyir Aleyhisselam'ın eşeği gibi böyle Kur'an'da adı geçen sayılı hayvanlar olacak. İşte Ashab-ı Kehf'in köpeği Kıtmir gibi olacak. Şimdi tabii buradan şuna gelmek istiyorum ben. Hayvanların böyle haklarını orada ödeştirdikten sonra toprak olmaları karşısında Allah'a inanmayan, La ilahe illallah Muhammedur Resulullah demeyenler cehennemi görüyorlar, gidecekleri yeri. Cennet de bu böyle. Bakacaklar ki hayvanlar o cehenneme girmeden yakayı kurtardılar. Ya leyteni küntü türâbe. Nebe suresinin son ayetidir bu. Ya leyteni, keşke ben de insan olmasaydım da şimdi biraz sonra mahkemeye çıkarılacağım. Ondan sonra da mahkum, mahkum olup cehenneme gideceğim. Keşke ben insan olmasaydım da hayvan olsaydım da küntü türaba, ben de burada toprak olsaydım, şu cehennemden kurtulsaydım diyecekler. İnsanoğlu bunu da düşünmeli. Adımını atarken, ağzından söz çıkarken ölçe ölçe adımını atmalı, ölçe ölçe konuşmalı. Birisine bir muamelede bulunurken bunları düşünerek dürüst olmalı, dengeli yaşamalı. Bunları söylememizden amacımız, Kur'an'da öyle zaten. Yani mutlaka sizi cehenneme götürme, asla. Allah diyen hiçbir insanın cehenneme gitmesini ben şahsen istemem. Yetki verseler hepsini doldururum cennete. Neden?
Ya korkmayın, cennet o kadar geniş ki bana da yer var, sana da yer var. Niye yani gitmesin ki? Ama Kur'an'da ölçüler var. İman etmeyen cennete giremeyecek diyor. İşte orada hesaplar, kitaplar var. Ondan sonra mahkum olursan gereği düşünüldü ütülenmeye, cehenneme denirse Allah korusun, Allah korusun. Bunları bilerekten adımımızı atacağız. Dürüst insan olacağız, dengeli yaşayacağız. Komşumuz, kendimize, ailemize, çocuklarımıza, akrabamıza, memleketlimize, insanlara davranışlarımızı bu düşüncelerle dengeleyeceğiz. Cenab-ı Hak cümlemizi, cümlemizin imanını kamil eylesin. Ahlakımızı güzel eylesin. Ömrümüzü uzun eylesin. Rızkımızı helalından bol eylesin. Akıbetimizde hayır eylesin.